Ee, yanımızda Önder Asa var. Nilüfer Altınşehir Spor Kulübü Başkanı. Başkanım, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunun bugün gerçekten güzel bir görkemli bir törenle açmış oldunuz.
Teşekkürler.
Bismillah dediniz.
Çok katkınız oldu. Sağ olun.
Evet, yeni sezon, yeni hedefler. Skordan çok oyunu önemseyen bir kulüpsünüz, yönetimsiniz. Önemli işler yapıyor iki bin on beş yılından beri yaklaşık dokuz yıl e, Nilüfer Altınşehir Kulübü. Neler söylersin yeni sezonla ilgili başkanım?
Biz kendimizi yetiştirici kulüp olarak tanımlıyoruz. Bunun gereklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. İşte altyapıdan yetişen oyuncularımız üst yapıda ne kadarı kaldıysa, çünkü daha önceden de başka takımlara gidenler oluyor.
Gidenler oluyor, evet.
O kalan arkadaşlarla eksiklerimizi, ufak tefek eksiklerimizi gidererek yeni takım, A takım oluşturarak sezonlara başlıyoruz. Geçen sezon da öyle şampiyonluk veya işte çıkma iddiasıyla başlamamıştık ama çocuklar çalışıyorlar. Hocalarımız iyi. Yani zaten en güvendiğimiz taraf o. Hocalarımızın oyunu, doğru oyunu öğretebilen insanlar olması. Bu sene de yine benzer şekilde doğru oyunu oynamak, göze hoş gelen oyunu oynamak, işte pasa dayalı bir çağdaş oyun anlayışımız var. Onu mümkün olduğunca eksiksiz yerine getirmeye çalışacağız. Bu oyun bizi nereye kadar taşırsa oraya kadar da ulaşacağız inşallah.
Evet başkanım. Teknik heyete Mesut'u yeni dahil ettiniz herhalde değil mi? Mesut Çaytemel'i. Hayırlı uğurlu olsun o da.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Gerçekten profesyonel geçmişi önemli bir sporcu.
Ee, evet, evet. Mesut Hocam'ın bize e, katılması bizi hem onurlandırdı hem de çok mutlu etti. E, çalışmalara da başladı on altı takımımızla şimdilik. Ee, çok da iyi devam ediyor çalışmalar. Biz ondan çok memnunuz. İnşallah o da ileride çok büyük bir hoca olacak.
İnşallah diyelim. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olun, sağ olun. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok önemli katkılarınız oldu. Programın güzel olmasını da çok önemli payınız var. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun başkanım.